Oğlumla birlikte psikiyatrist, çocuk ve ergen psikiyatristi Çağatay Uğur Bey'in muayenehanesine misafiriz. Bizim muayenehanemiz olduğu Platin Tower'da 18. katta kendisi hasta kabulüne yaklaşık bir aydır başlamış, değil mi?
Evet, evet.
Uzun zamandır tanıdığımız, bilgisine, ilgisine çok güvendiğim bir meslektaşım. Ama dediğim gibi çocuk ve ergen psikiyatrisi yeni bir konu. Öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Biz de hoş geldiniz size.
Siz de hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Kliniğimize şeref verdiniz.
Çocuk psikiyatrisine gelmesi için, yani ben ona üstelik de takipçilerim de faydası olsun da istiyorum. Hangi durumda anne baba çocukta bir anormallik sezip size gelmesi gerektiğini hissetmeli?
Evet. Bebek, çocuk, ergen ve genç psikiyatrisine gelme ile ilgili sadece bir sorun teşkil etmesi veya bir sorun saptaması gerekmez bir anne ve babanın. Danışmanlık hizmetleri adına da bir konuda bilgi almak amaçlı da çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanına başvurulabilir. Ama daha çok karşılaştığımız şeyler psikolojik ve psikiyatrik problemlerin çok sık çocuğun ve ailenin hayatını, işlevselliğini, çocuğun yaşam düzenini, okul hayatını engellemeye başladığı andan itibaren annelerde ve babaların kaygıları zaten artmaktadır. Anneler ve babalar çocuklarını çok iyi gözlemledikleri için bir sorun olduğunu saptamaya başlamaktadır. Okul yönetiminden, öğretmenlerinden, arkadaşlarından, dostlarından elde ettikleri bilgilere göre çocuğun içe kapanma veya ders başarısızlığı, yaşam kalitesinde düşme, mutsuzluk, keyifsizlik, tırnak yeme gibi birçok psikolojik durumlar, belirtiler anne ve babaları tedirgin eder ve çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanına başvurmaları gerekir.
Çok teşekkürler.